Çaresiz dertlere düştüm. Doktor bana bir çare. Ay dertlere uğrayacağım ayol.
Ya nem var Hürmüz? Bir elin yağda, bir elin balda.
Sıkılıyorum Safinaz abla, sıkılıyorum.
Ya sen mi niye kız?
Yalnızlıktan. Bu yalnızlık öldürecek beni.
Sen de yalnızsan biz dullar ne yapalım kız? Altı tane kocan oldu ayol. Yatak odam pazarcı kayığına döndü. Allah bilir bu kadar erkek bir kira bölüğünde bile yoktur.
Lafa bak lafa. Bu kadar çok erkekmiş. Yatak odam dolmuş taşmış bana ne abla, buram boş buram. Bir kadın değil altı tane, altmış tane kocası da olsa yine gönlünün sultanını arıyor.
Ya delinin zoruna bak. Nereden bulalım biz senin gönlünün sultanını?
Ben buldum bile ayol. Doktor doktor!
Hangi doktor?
Bu sabah benimkinin dükkanından çıkarken gördüm.
Tövbe tövbe, kocanın müşterisi mi kız?
Ne var ayol? O kocamın müşterisi ise ben de onun müşterisiyim. Hem bekar adam satılık mal sayılır. Pekala da alırım ben bu doktoru.
Hürmüz yedinci oldu ya ama.
E bir haftada yedi gün değil mi zaten?
Vallahi ben senden korktum.
Benden hiç korkma abla. Bundan öncekiler sadece birer yenilikti. Heriflerin suratına bakınca böyle insan suratı değil de böyle mecidiyeler, liralar falan görüyorum. Ama bu var ya bu. Allah'ım bir boy, bir post, bir endam böyle adamın yüzünden beyefendilik akıyor. Ah.
Hiç ümitlenme Hürmüz. Okumuş yazmış doktor senin öteki cahillere benzemez. Paşa kapısında ayak işi görüyorum dolmasını da yutturamazsın ona. Kaldı ki seni de almaz üstelik.
Aman almasın. Abla buraya gelsin de bastonunu şuraya assın, elini eline, yüzünü yüzüme değdirsin. O bastona bakayım bakayım bin kere kurban olayım ben.
Ay beni de üzdün kız. Hadi kalk kalk hazırlan. Rukiye Hanımlar hamam eğlencesine bekler.
Aman.
Orada eğlenir oynar unutursun. Hadi kalk hazırlan.
Abla! Abla koş, doktor geliyor, koş!
Ne oldu kız?
Bak doktor geçiyor.
Aa, ay o mu? Ne hoş adam kız.
Ya. Oh, oh. Aa, aa, aa!
Ay ne oldu?
Ölüyorum aa!
Ne oldu kız?
Çabuk köşeyi dönmeden çevir, hasta var de. Çabuk diyorum, ölüyorum.
Ay Allah'ından bul Hürmüz mi?
Aa! Aa, doktor civanım, doktor doktor civanım, ah neler istiyor canım. Doktor civanım, doktor doktor civanım, ah neler istiyor canım. Ah!
Ay buyurun doktor bey. Buyurun hasta burada.
Ah!
Vah kızım vah.
Aa, ölüyorum. Anneciğim anneciğim, babacığım babacığım, anneciğim anneciğim, babacığım babacığım.
Vah vah, geçmiş olsun efendim. Ben de şimdi hastadan çıkmıştım. İyi tesadüf. Onun evvelinde de Berber Hasan Efendi'ye uğrayıp bir güzel tıraş olmuştum efendim. Ondan...
Doktor bey, ay ölüyorum.
Hayırdır hanımefendiciğim, neyiniz var?
Yok doktor yok, olmayacak. Siz en iyisi öldürün beni, kurtulun.
Telaş etmeyin efendim. Lütfen şöyle doğru.
Ay, ay dokunmayın doktor. Yani günahtır.
Nabzınızı sayın.
Allah aşkına doktor, utanırım dünyada olmaz.
E nabzınızı sayacağım.
E ben sayıyorum size. Bir, iki, üç.
Öyle olmaz efendim.
Ama öbür türlüsü de hiç olmaz efendim. Yani size elimi değdirdiğimi hacı babam duyarsa öldürür bu kulunuzu. Ah aman ölüyorum.
Tamam tamam, peki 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 peki. Anlatın bakalım nasıl bir ağrı?
Efendim müthiş bir ağrı. Böyle baş ağrısı, sırt ağrısı, bel ağrısı, diş ağrısı hepsini böyle alıp bir araya koyup bin beter ay aman.
E, e, nerenizden başlıyor bu ağrı?
Buramdan başlıyor doktor. Böyle buradan iniyor. Buralarda epeyce bir dolanıyor. Sonra geliyor geliyor buralara böyle saklanıp kalıyor. Aa!
E, e, efendim, mütehil misiniz acaba?
Efendim?
Yani diyorum ki efendim, neyiniz var mı?
Ay ne kadar ayıp şeyler soruyorsunuz yani doktor. Hacı babam göreceği bile yer çıkarmaz beni.
Peki peki. E, acaba son defa... Neyse neyse, bu da size sorulmaz ki. Efendim sizi nasıl iyi edeyim istiyorsunuz ama anlamıyorum ki.
Nasıl isterseniz doktor, yani ben açıkçası vereceğiniz her ilaca razıyım.
Bakın şimdi güzel efendim. Artık asrımızda her şey biliniyor. Kendinize, ebelere, hocalara baktırma devri bitti. E bunu kabul etmelisiniz. Siz bir hastasınız, ben de bir doktorum. İnanın sizi karşımda bir hanım olarak görmüyorum bile.
Aa, iki hanım olarak mı görüyorsunuz?
Hayır efendim. Sizi muayene etmem gerekiyor. Hadi verin nabzınızı.
Ay ya Rabbi sen beni affet ya Rabbi.
E çok güzel.
Annem de öyle derdi.
Ne derdi?
Bileklerim çok güzel derdi. Kollarım da çok güzelmiş annem derdi.
E, şimdi izin verirseniz e, sırtınızı dinlemem gerekiyor.
Aa, kulağınızı mı koyacaksınız sırtıma?
Hayır efendim. Bunu koyacağım. Şimdi lütfen derin nefes alıp verin.
Ha. Ha. Ha.
Olmuyor efendim. A diye sesleneceksiniz. A. Lütfen tekrar.
Aa. Aa. Aa.
Harika.
Hangisi?
Sesiniz... <clears throat> Pardon. Elbisenin üstünden anlaşılmıyor da. Lütfen yakanızı açabilir miyim?
A- ama günah size.
Tabii tabii bana.
Ama Gözünüzü kapayın bari.
Tabii efendim. Şimdi lütfen tekrar derin nefes alın.
Tamam. Kapayın gözünüzü tutun.
Ay ne oldu kız?
Ay doktor bayıldı.
Vah vah.
Koş, Zekeriya doktor getir, koş. Aa mükemmel. Aa korkacak bir şey yok.